20.407 Resulullah Aleyhisselam'ı kabul etmeyenin imanı yoktur. Kalp kalpten iman. Resulullah Aleyhisselam'ı kabul etmeyenin imanı yoktur. Resulullah Aleyhisselam Resulullah Aleyhisselam'ı kabul etmeyenin imanı yoktur. Tevazünün özü Resulullah, S.A.V. Efendimizdir. Hem vakur hem mütevazi ve alçak gönüllü idi. Ashab-ı kiramı onun yolunda her fedakarlığı seve seve yapmayı canlarına minnet bildikleri halde, o kendi işlerini kendi görürdü. Biz senin işlerini görmeye yeteriz denildiğinde, sizin benim işlerimi görmeye yeteceğinizi biliyorum. Fakat ben, size karşı imtiyazlı olmaktan hoşlanmam. Çünkü Allah kulunu ashabı arasında imtiyazlı durumda görmekten hoşlanmaz. Buyurdu. Tevazünün kemal mertebesinde bulunduğundan dolayı elbisesini yamar, ayakkabısını tamir eder, evi süpürür, hamur yoğurur, koyunları sağar, develeri bağlar, yemlerini verir, hasta olanlara ziyarete gider, cenazelerde bulunurdu. Ashab-ı kiramına karşı içten ve derinden bir muhabbeti vardı. Onları evlerinde ziyaret eder, içlerinden görünmeyenleri araştırır, her gördüğüne selam verir, musafaha ederdi. Hiçbir resmiyet ve külfete bakmadan ümmetin herhangi bir ferdi gibi aralarına karışır, en fakir insanlar arasında oturur, onları okşar, onlarla birlikte yemek yer, fakirlerin, yetimlerin, dulların, kimsesizlerin işlerini görmekten zevk alırdı. Fakiri yoksulluğundan ötürü tahkir etmez, zengine zenginliğinden ötürü saygı göstermezdi. Fazilet sahiplerine ikram, şeref sahiplerine ihsan ederdi. İhtiyarlara da, gençlere de, aynı hürmeti yapardı. Gönüllerini hoş etmek için, sözlerini hayranlıkla dinlerdi. Herkese teveccüh eder, herkesin hal ve hatırını ayrı ayrı sorardı. Aralarında otururken hususi yer ayırtmaz, nerede bir boş yer bulursa oraya otururdu. Hiç kimsenin kendisi için ayağa kalkmasını istemezdi. Övülmekten asla hoşlanmaz, kimseyi de fazla methetmezdi. Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, ben Resulullah, S.A.V. Efendimiz'e 10 yıl hizmet ettim, bir defa bile bana darılarak öf demedi. Yaptığım bir şey için, niçin yaptın, yapmadığım bir şey için de niçin yapmadın demedi. Buhari, fakat bir kimse, Allahü Teala'nın emirlerine isyan ederse, onu layık olduğu cezaya çarptırır, asla müsamaha ile karşılamazdı. Hazreti Allah, C.C. ayeti kerimesinde. Allah'a çağıran Muhammed'e uymayan kimse bilsin ki, Allah'ı yeryüzünde aciz bırakamaz. Kendisinin ondan başka dostları da bulunmaz. İşte onlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Ahkaf 32. Sadakallahül azim. Bu ve buna benzer açıklamalar getiren ayeti kerimelerin manalarını anlayabilirsek Hazreti Muhammed aleyhisselama inanmayanın imanı geçerli sayılmıyor. Allahu Teala Habibi Ekremi olan Muhammed aleyhisselam'ı dost edinmiştir. Ona imanı tevhidin iki rüknünden biri yapmıştır. Adını adı ile beraber anmış, onun hoşnutluğunu kendi hoşnutluğu ile bir tutmuştur.
La ilahe illallah'tan sonra, Muhammedun Resulullah ünvanını getirmiş, ona inanmayan kişinin Müslüman sayılmayacağını, iman etmemiş olacağını belirtmiş, onun sayesinde sapıklıkta olanları hidayete erdirmiştir. Bu iki kelime arasında tam bir ittifak vardır. Resulullah aleyhisselamın peygamberliğine şehadet olmadan sadece Allah inancı fayda vermez. Nitekim diğer din sahipleri de Allah'a inanıyorlar. Muhammed aleyhisselama iman etmedikleri için küfürde kalmış oluyorlar. Resulullah, S.A.V. Efendimiz, varlığım kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, bu ümmetten Yahudi olsun Hristiyan olsun, kim benim peygamberliğimi duyar da benim getirdiğime iman etmeden ölürse mutlaka cehennemliklerden olur. Müslim 153. Kişi, La ilahe illallah demekle iman etmiş olmaz, Muhammedun Resulullah deyince iman etmiş olur. Bu çok önemli mesele hakkında ayetinde, o halde kendi hayrınıza olarak hemen ona iman edin buyuruyor. Nisa 170. Sadakallahül azim. Hazreti Allah, C.C., zatına has bir kul Habibine ümmet etsin amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Selamı aleyküm kardeşim, Hazreti Allah'ın azametine, sonsuz yüceliğine halel gelmemesi için gösterdiğin titizlik ve cabaların Hazreti Allah katında çok makbul göründüğüne inanıyorum. Habibim sözcüğüne de takılıp kalmamanı tavsiye ediyorum. O sözler Resulullah, S.A.V. Efendimiz'i Hazreti Allah'ın çok sevdiğini ima etmek için söylenmiş sözlerdir. Şimdi biz size birkaç ayeti kerime duyuralım, siz bu ayeti kerimlerin üzerinde biraz akıl ibrenizi çalıştırın. Fark edebilirseniz göreceksiniz ki, Hazreti Allah, C.C., Resulullah, S.A.V. Efendimiz'e çok değer veriyor. Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimesinde, kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirene gelince, seni onların başına bekçi göndermedik. Nisa 80. O zamanda gelen ayeti kerimelerin kıyamete kadar geçerli olduğunu da aklından çıkarmamanızı tavsiye ediyorum. Sizin takılıp kaldığınız Habibim sözcüğü ise Enbiya ayeti kerimesinde, ve ma erselnake illa rahmetellillemin. Habibim, biz seni ancak lemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya 107. Geçiyor. Diğer bir ayeti kerimesinde ise kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse o gerçekten büyük bir kurtuluşa ermiştir. Ahzab 71. Ey insanlar, Rabbinizden size hak bir peygamber gelmiştir. O halde kendi hayrınıza olarak hemen ona iman edin. Nisa 170. O gün Allah peygamberini ve iman edip onunla beraber olanları rüsva etmeyecek, utandırmayacak, nurları önlerinde ve sağlarında koşup parlayacak. Tahrim 8. Eyvah bize diyecekler, keşke Allah'a itaat etseydik, peygambere itaat etseydik. Ahzab 66 buyuruyor.
Ve onu çok sevdiğini belirtmek için, Yüce Zatının ve meleklerinin peygamberine selam getirdiğini, kullarının da selam getirmelerini emir buyurmaktadır. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler, ey iman edenler siz de ona salatü selam getirin ve gönülden teslim olun. Ahzab 56. Sadakallahül azim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ona layık ümmet olmamızı, gönülden teslim olmamızı Hazreti Allah, C.C., cümlemize nasip etsin, amin. Allah'a emanet olun. Selamu aleyküm. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.